Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımına dair çok önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Orkidelerinizin videoda gördüğünüz gibi bol bol çiçek dalı çıkarabilmesi için yapmanız gereken ve dikkat etmeniz gereken bazı püf noktalar var. Orkideler için kesinlikle tek başına gübre yeterli değildir. Bu yüzden sizlere önemli noktalardan bahsedeceğim. Hemen yeni yöntemimize geçelim. Bugünkü sıvı bitki besininde maden suyu kullanacağız. Yani diğer bir adı mineralli su. Özellikle maden suyu doğal çıkan bir su biliyorsunuz ve e, mineral olarak zengin yeraltı kaynaklarından elde edilen bir su ve içerisinde çözülmüş mineral tuzları, elementler ve gaz içerir. Bu yüzden maden suyunu kullanmadan önce kapağını açıp yirmi dört saat dinlendirmemiz gerekiyor. Bu yirmi dört saat sonunda e, maden suyundaki gaz da gitmiş olacak ve böylelikle orkidelerimiz için dinlenmiş olan maden suyunu kullanabiliriz. Maden suyu içerisinde mineraller, vitaminler ve proteinler vardır ve bunlar orkidenizin yeni çiçek dalı çıkarmasına, yeni yaprak ve yeni kök çıkarmasını destekler. Bu yüzden orkidelerinize vermenizi tavsiye ederim. Şimdi sizlere nasıl kullanacağımı da göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz üzere bir şişe maden suyunu bir e, çaydanlığın içerisine koydum ve üzerine iki litre su ekleyeceğim. Ama sizlerin çiçek sayısı eğer az ise sadece bir litre su da koyabilirsiniz. Yani bir şişeye bir litre su ya da çiçek sayınız fazlaysa iki litre su kullanabilirsiniz. Bunları karıştırıp e, orkideleriniz için bu suyu kullanabilirsiniz. Şimdi maden suyunu çiçeklerimize nasıl vereceğimi de göstermek istiyorum. Orkideye gübre vermeden önce suya ihtiyacının olup olmadığını mutlaka kontrol etmelisiniz. Orkideye su ya da gübre verirken günlere göre değil, kök rengine göre veriyoruz. Kök rengindeki değişiklikler bize orkidenin suya ihtiyacını gösterir. Eğer orkidelerinizi fazla sularsanız çürüme yapar ve çiçek dalı çıkarmaz. Bu yüzden köklerin sağlıklı olması gerekiyor. Sağlıksız kökler yeni çiçek dalı çıkarmaz. Eğer orkidenin kökleri sağ saksıdaki gibi yeşil ise suya ihtiyacı yok demektir. Su vermeyin. Eğer sol saksıdaki gibi gri ise suya ihtiyacı var demektir. Mutlaka su vermeniz gerekiyor. Çok bekletmenize gerek yoktur.
Eğer sulamaya dikkat ederseniz orkideleriniz bol bol yeni çiçek dalı çıkaracaktır. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi sizlere orkidelerin bol bol yeni çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştıracak maden suyunun en doğru kullanımını göstereceğim. Ve bunun için hemen ikinci püf nokta.
Maden suyu çiçeklere nasıl verilir? Su ile karıştırdıktan sonra her bir saksıya beş yemek kaşığı kadar, ben göz kararı koyuyorum. beş yemek kaşığı olacak şekilde vermenizi tavsiye ederim. Verdiğiniz su eğer alttan çıkmaya başlıyorsa daha fazla su dökmenize gerek yok. Evet, bu şekilde bakın çiçeklerimin, e, her birine vermeye çalışıyorum. Peki maden suyunu hangi sık aralıklarla vermek gerekiyor? Maden suyunu bu şekilde kullanırsanız eğer iki ayda bir vermenizde bir sakınca yoktur.
Maden suyunu orkidelere vermemizdeki amaç toprağın kimyasal dengesini düzenlemesi. Çünkü maden suyu toprağın kimyasal dengesini düzenler ve toprak karışımında eksik olan vitaminleri ve mineral eksikliğini dengelemiş olur. Maden suyundaki mineraller orkidelerin genel gelişimini desteklemiş oluyor. Eğer maden suyunu çok sık, düzensiz ve yanlış kullanırsanız toprakta fazla mineral birikmesine sebep olur. Fazla mineral de barındıran toprak maalesef yapısı dengesizleşir ve bazı hastalıklara yol açabilir. Bu yüzden vermiş olduğunuz sıvı bitki besinlerini kesinlikle anlattığım şekilde uygulamaya çalışın. Özellikle maden suyu toprağın e, genel gelişimini de destekliyor ve orkidelerin yeni kök, yeni yaprak çıkarmasını destekliyor. Bakın görüyorsunuz bol çiçekli olmasını desteklediği gibi orkidelerin bol bol yeni yapraklar, canlı ve sağlıklı yapraklar çıkarmasına yardımcı oluyor. Yaprakların bu şekilde parlak ve bol bol sağlıklı ve yeni kökler çıkarmasına da yardımcı oluyor. Özellikle orkidelerin bakın maden suyu kullanmadan önceki halini sizlere gösteriyorum. Bu orkidelerim tomurcukları daha açılmamış halleri ve bunun sonraki hallerini de sizlerle paylaşacağım.
Orkidelerin çiçek açması için üçüncü püf nokta ise mutlaka orkidenizin konumunu iyi ayarlamanız gerekiyor. Yani konumu sabah güneşini ya da ikindi güneşini alan bir pencere kenarına koymanız gerekiyor. Eğer orkideleriniz kısa süreliğine güneş alırsa ve bol bol ışık alırsa orkidenizin çiçek çıkarımı daha kolay olacaktır ve orkidelerin çiçek sayısı her zaman daha fazla olur. Fakat yeterli ışık almayan orkidelerin yaprakları koyu yeşil olur ve çiçek çıkarmazlar, yeni çiçek dalı çıkarmazlar. Bu yüzden orkidelerinizin çiçek dalı çıkarabilmesi için lütfen konumlarına dikkat edin. Mutlaka bol ışık almalı. Ve diğer dördüncü önemli püf nokta ise kesinlikle yaz aylarında orkidelerinizi direkt yakıcı güneşi alan bir pencere kenarına koymayın. Yoksa yaprakları yanar ve bir daha eski haline gelmez. Bu yüzden bir perde arkasından özellikle yaz ayında bol ışık alan bir yere koyabilirsiniz. Eğer orkideleriniz kışından itibaren güneş almaya alışık ise yazında kısa süreliğine güneş alan, e, pencere kenarında durabilir. Yaprakları alışkın olduğu için yanmaz. Fakat çok yakıcı, e, güneş alan zaman dilimlerinde kesinlikle orkidelerinizi direkt güneş alan bir yere koymayın. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.